Merhabalar, ben Üzeyir Aydoğmuş. Selçuk Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Bilgisayar Mühendisliği Anabilim Dalı Yüksek Lisans Araştırma Yöntemleri ve Bilimsel Etik dersi için Bildiri Nedir ve Nasıl Hazırlanır konusu hakkında sunumumuzu gerçekleştirmiş olacağım. Bildiri nedir, hazırlanır konusunu üç bölümde toparlamış olduk. Birinci bölümümüzde bildiri nedir? İkinci kısımda bildirinin bölümleri ve yazım formatı ve son olarak da etik ve genel kurallardan bahsederek sunumumuzu tamamlamış olacağız. Bildiri, üzerinde çalışılan fikrin, projenin belirli kurallar çerçevesinde hazırlanarak konu ile ilgili çalışan başka kişilerin bulunduğu bir kongre, konferans veya sempozyum gibi etkinliklerde bilimsel bir dille sunulmak üzere veya bilimsel dergilerde yayınlanmak üzere hazırlanan yazılı eserdir. Bildiriler format olarak bilimsel makale ile benzerdir fakat çoğu durumda bilimsel makale kadar detaylı olmasına gerek yoktur. Her yayın gibi bildirinin de yayınlanabilmesi için kabul edilmesi gereklidir. Kabul işlemini en az iki hakem gerçekleştirir. Bildiri, konusu ile ilgili olan konferans veya dergilere gönderilir. Örnek olarak kontrol ile alakalı bir bildiri Kontrol Sistemleri Kongresi'ne, görüntü işleme ile alakalı bir bildiri ise Sinyal İşleme Kongresi'ne gönderilir. Bununla birlikte daha genel kongre ve dergiler de vardır. Mesela Uluslararası Elektrik Kongresi gibi diyebiliriz. Bildiri neden hazırlanır? Bildirinin yazılış amacı, çalışılan fikrin veya projenin konu hakkında çalışmalar yapan diğer kişiler ile paylaşılmasıdır. Konu ile alakalı çalışmaların hangi seviyede olduğunu öğrenmek, karşılıklı sorular sormak ve tartışmalar yapmak amacı ile yayınlanır. Yapılan bir çalışmanın öncül sonuçları veya yazılan bir makalenin teorik olarak sonuçlarının yayınlanması içindir. Bilimsel bir makalenin gelişim sürecinde yayınlanan bir ön, gö- ön e, gösterimi şeklinde tanımlayabiliriz. Bilimsel bir makalenin gelişim sürecinde yayınlanan bir ön gösterimi şeklinde tanımlayabiliriz. Genellikle on beş yirmi dakika içinde sunulacak veya okunacak biçimde hazırlanır bildiri fark olarak. Bilimsel konferanslarda sunum yapılırken bir poster ile bildiri tanıtılır. Ee, çalışmanın sunumu yapıldıktan sonra soru cevap kısmı olur.
Konferansta sunulan çalışmalar bir kitapçık veya C D ile katılımcılara dağıtılır. E, bu dağıtımı da etkinliği düzenleyen kurum gerçekleştirir. E, bilimsel bir makale şeklinde detaylı bir çalışmanın bildiri olarak sunulması veya yayınlanması çoğu durumda uygun olmaz. Bildirinin değerlendirme süreci, bildirilerin nasıl değerlendirileceği, kongre veya derginin sahibi, düzenleyicisi olan kurum tarafından paylaşılır. Genellikle bildirinin Türkçe ve İngilizce olarak özeti çıkarılır ve özet ile kuruma başvuru yapılır. Akademik konferanslar düzenleyen kurumlar veya bilimsel yayın yapan dergiler, yayınlar için bir format belirlerler. Diğer yayınlar gibi bildirilerin de bu formatta yazılması önemlidir. Yayınlanmak üzere başvurulan bildiriler en az iki hakem tarafından incelenerek kabul, red veya düzeltme olarak cevaplanacaktır. Diğer yayınlar gibi bildirinin de başvurulan konferans veya dergide yayınlanabilmesi için özetinin çok iyi ele alınmış olması gerekir. Çünkü bildiri yayınlayacak olan kuruma ilk olarak bildirinin özeti gönderilir. Kurum tarafından değerlendirilen özet uygun görülürse bildiri yayınlanabilir. <clears throat> Bildirinin özetini inceleyen kurum, bildirinin sahibine kabul, red veya düzeltme şeklinde geri dönüş yaparlar. Eğer kabul yanıtı gelmişse kongrede sunulacak olan bildiri için kongre tarihi beklenir. Dergilerde yayınlanacak olan bildiriler için bildirinin yayınlanacağı tarih beklenir. Kuruma talep ettiği miktarda ücret ödemesi bu aşamadan sonra yapılır. Eğer red yanıtı gelmişse bildiri yayınlanmayacaktır. Eğer düzeltme yanıtı gelmişse bildiri sahibine düzeltmesi gereken kısımlar bildirilerek tekrardan göndermesi istenir. Bildiri sahibi dilediği takdirde değerlendirme yapan kurumdan değerlendirme raporunu isteme hakkın, hakkına sahiptir. Kongre ve dergiler e, nasıl takip edilir? Ee, internetten kongre uzmanı, Dergi Park ve buna benzer benim de burada paylaşımda bulunduğum sitelerden e, kongrelerin ve dergilerin takipleri yapılabilmekte. Kongre veya dergi bulmak için önerilen bağlantıları bu şekilde e, belirtmiş olduk. E, bildirinin e, tanımı hakkında, bildiri nedir konusu hakkında söyleyeceklerimizi bu şekilde belirttikten sonra ikinci kısımda bildirinin bölümleri ve yazım formatını hakkında e, sizlere e, bilgi vermek isteriz. E, bildirinin e, bölümlerini on başlıkta e, toparlayacak olursak, birincisi başlık kısmı, ikincisi yazar sayısı ve sıralaması, üç özet, dört. Anahtar kelimeler, beş. Giriş, altı. Yöntem, yedi. Bulgular ve tartışma, sekiz. Sonuç ve öneriler, dokuz. Kaynakça ve on. Diğer öneriler şeklinde sıralayabiliriz. Bildirinin başlığı nasıl olmalıdır peki? Bildiride konu edilen çalışmanın amacını açıkça ifade edebilen bir başlık okuyucu ile ilişki kuracaktır. Bu nedenle başlık çalışmanın amacını ve sınırlarını tam olarak anlatmalıdır. Özet değerlendirme kriterlerinde başlık bölümü çoğunlukla ayrı olarak puanlanır. Bu bölümün konu ile alakasız olması bildirilerin reddedilmesine sebep olabilir. İyi bir başlık en az sayıda kelime ile makalenin içeriğini anlatmalıdır. Fakat çok kısa başlıklar tam bilgiyi vermeyebilir. Burada örneğimizde de hani e, pek fikir vermeyen bir başlıkla e, çalışma hakkında daha ayrıntılı bilgi veren e, başlıktan e, örnek vermiş olduk. E, fotopletismografi sinyali ile solunum skorlama pek fikir vermezken e, fotopletismografi sinyali ve en yakın komşuluk algoritması kullanarak solunum skorlama. Bu da çalışma hakkında daha ayrıntılı bilgi verecektir. Başlık yazarken dikkat edilmesi gereken hususlar: e, kimyasal formül, patentli isimler ve jargon kullanılmamalıdır. Cümle formunda yargı bildiren başlıktan kaçınılmalıdır. Kelime sıralamasına dikkat edilmelidir. Başlığın on kelimeyi ya da boşluklar dahil altmış karakteri geçmemesine özen gösterilmelidir. Yazar sayısı ve sıralaması hakkında da şunları söyle, söyleyebiliriz. Ee, yazar sıralaması genellikle yazıya sağlanan katkıya göre yapılmaktadır. İlk yazar çalışmaya en çok katkısı olan yazar olarak kabul görmektedir. Sonraki sıralama da bu doğrultuda devam etmektedir. Bildiriye direkt etkisi olmayan yazarların yazılarak yazar sayısının artırılması hakemlerin gözünde bildirinin değerini düşürebilir. Çalışmayı sunacak yazarın adının da altı çizili, çizgili olarak belirtilmesi gerekmektedir. Kabul gören genel yapıda her yazar sadece bir kurum ile ilişkilendirilmektedir. Çalışmanın yapıldığı kurumun yazılması yeterli olacaktır. Eski veya birden fazla kurum var ise notlar kısmında belirtilmelidir.
Özet kısmında şunları söyleyelim. Özet, bildiri metninde önemsiz ayrıntıların atlanarak ana noktaların belirli bir anlam içerecek biçimde kısaca ifade edilmesidir. Bildiri özetinin içermesi gereken bölümleri amaç, gereç ve yöntem, burada hazırlanma yöntemi, veri derleme araç araçları ve teknikleri, bulgular, örnekleme analiz biçimi, sonuç şeklinde söyleyebiliriz. Bildiri özeti yazılırken giriş en sık, e, kısa şekilde yazılmalıdır. Çalışmanın amacı birkaç cümle ile belirtilmelidir. Bulgular kısmında araştırmanın sonucunda elde edilen veriler birbiri ile tutarlı olmalıdır. Dili sade olmalı ve tablo, resim, şekil vesaire içermemelidir. Fakat bazı kongrelerde ise bilimsel komite birçok satırda izlenmesi zor bulgular yerine metinde tekrarlanmak koşuluyla bir, en çok iki tablo veya figür verilmesini tercih edebilir. Asla yeni bir bilgi ve bildiride belirtilmeyen sonuçlar e, verilmemelidir. Eserlere kaynak gösterme yapılmamalıdır. Uzun bir terim e, kısa özet içerisinde birkaç defa kullanılmıyorsa bu terimi kısaltmaya gerek yoktur. Yapılan çalışmanın anlamlılık derecesini belirtmek ve yargıyı buna göre yapmak önemlidir. Tartışma bölümü çalışmanın özgünlüğünün belirleneceği yer olup bu bölümde yapılan çalışmanın diğer çalışmalardan farkı ve literatüre katkısı ifade edilmektedir. Sonuç bölümünde ise elde edilen sonuçlar açıklanır ve sonrasında yapılacak durumlar izah edilir. Tüm bu işlemlerden sonra oluşturulan özet bilim kuruluna belirlenen yöntem ile iletilir. Günümüzde e-posta ya da sistem aracılığı ile yapılmaktadır. Hakem tarafından incelenir ve sunum şeklinin poster mi sözel mi olduğunu, olacağına karar verilir. Daha önce başka bir yerde yayınlanmamış ve başka bilimsel toplantıda sunulmamış olması da şarttır. İyi bir özette bulunması gereken özellikler diyecek olursak, araştırmanın kapsamını ve esas amaçlarını belirtmeli, kullanılan yöntemi tanımlamalı, bulgular özetlenmeli, ana sonuçlar belirtilmeli, özetin çoğu veya tamamı yapılmış çalışmaya ait olduğunda geçmiş zamanda yazılmalıdır. iki yüz elli kelimeyi aşmamalıdır.
Anahtar kelimeler. <clears throat> Anahtar kelime sayısı en az üç, en fazla beş olmalıdır. Anahtar kelimeler virgül ile ayrılarak yazılmalıdır. Google anahtar kelimeler üzerinden arama listesinde gösterdiği için bu kelimelerin özenle seçilmesi gerekmektedir. beş. Giriş diyoruz. Bu bölüm birçok amaca hizmet eder ve çalışmanın altyapısının sunulduğu bölümdür. Diğer bölümlere bağlantı sağlamak için dikkate alınan araştırma problemini veya sorduğunuz araştırma sorusunu tanımlaya-, tanımlayarak ve geçmişte yapılan diğer çözümleri ya da yaklaşımları kısaca gözden geçirebiliriz. Giriş bölümünün cevap vermesi gereken sorular. bir. Çözülmesi gereken sorun nedir? iki. Mevcut çözüm var mı? üç. Hangi çözüm yolu en iyisidir? dört. Başlıca sınırlama, sınırlamalar nelerdir? beş. Ne başarmayı umuyorsunuz? Yazının giriş bölümü çalışmanın amacını, önemini, özgünlüğünü ve getirilen yeniliği açıkça ifade etmelidir. Çalışmanın niteliği ve planlamasına dayalı olarak yapılan literatür taramasına dair içerik giriş bölümünde belirtilmelidir. En fazla yüz elli kelime, yalnız burada en fazla yüz elli kelime olmalıdır şeklinde yazmışız ama e, bu zannedersem hatalı e, bir e, aktarım yapmışız buraya. E, burası dört yüz elli olarak düzeltmemiz gerekecek. Çünkü en fazla yüz elli dediğimiz zaman biraz önceki söylediklerimize uyuşmuyor. En fazla burayı dört yüz elli kelime olmalıdır şeklinde düzeltelim. E, literatür taraması, kavramsal kuramsal çerçeve. Literatür, problem için geliştirilen akademik yayınların bulunduğu bir bilgi havuzudur. Bilgi kaynağını belirli bir sistematik içerisinde bilimsel çalışmanın gereklerine uygun bir biçimde incelemeye literatür taraması denir. Özellikle çalışma konusu ve amacıyla ilişkili doğrudan olan çalışmalar özetlenmelidir. Yapılan çalışmanın bu anlamda niçin önemli, anlamlı olduğu, hangi boşluğu dolduracağı, ilave hangi katkıyı sağlayabileceği net olarak açıklanmalıdır. İyi bir giriş bölümünde bulunması gereken özelliklerden de bahsedelim. bir. Genelden özele doğru bir anlam yapılmalı, anlatım yapılmalıdır. iki. Çalışmanın amaç ve önemi belirtilmelidir. üç.
Aşırı alıntıdan kaçınılmalıdır. dört. Bir cümle için çok fazla referans verilmemelidir. beş. Araştırma sorusu açıkça belirtilmelidir. altı. Bildiriye genel bir bakış açısı, bakış verilmeye çalışılmalıdır. Bildiriye genel bir bakış verilmeye çalışılmalıdır. yedi. Bildiride giriş bölümünü kısa tutmaya çalışılmalıdır. sekiz. Okuyucuyu detaylara boğmamalıdır. dokuz. Yayınlanacağı bir birimin gereksinimlerini kontrol, e, gereksinimleri kontrol edilmelidir. Yöntem, e, en fazla iki yüz kelime ile çalışmanın yöntemi kısmındaki hususlar belli bir akış içerisinde olabildiğince, olabildiğince kısa cümleler ve fazla kelime kullanılmadan anlatılmalıdır. Bulgular ve tartışma yedinci bölümümüz. En fazla beş yüz kelime ile araştırmanın bulguları elden geldiğince açık, anlaşılır, kısa ifadelerle sunulmalıdır. Elden geldiğince en gerekliler dışında tablo, grafik ve şekiller kullanılmamalıdır. Sonuç ve öneriler sekizinci bölümümüz. En fazla beş yüz kelime ile bu kısımda bulgular yorumlanmalıdır. Yorumun öznel olduğu gerçeği hatırdan çıkarılmadan söz konusu yorumların literatür dikkate alınarak yapılmasının daha iyi olduğu bilinmelidir. Genişletilmiş özette üç veya dört alt başlık altında sonuç kaleme alınabilir. Akademik öneriler, e, akademik öneriler araştırmanın sınırlamaları, kısıtları dikkate alınarak yapılmalıdır. Bu öneriler sizden sonra aynı benzer araştırma yapacaklara tavsiyeleri içermelidir. Öneriler araştırma sonuçları ile tutarlı olmalıdır. Araştırma yapılmadan da yapılabilecek öner-, önerilerden kaçınılmalıdır. Dokuzuncu bölümde kaynakça diyoruz. E, metinde atıf verilen tüm kaynaklar kaynakça başlığı altında e, toplanır. Atıf verme ve kaynakça düzenlemede e, Atrien kuralları geçerlidir. Belki telaffuzda bir e, şey yapmış olabilirim, sıkıntı yaşamış olabiliriz. Fakat bildirinin yayınlanacağı sempozyuma göre değişiklik gösterebilir. Diğer öneriler kısmında da şunları söyleyelim. Kelime sayısı kaynakça, şekil, resim, grafik, tablo hariç yedi yüz elli olmalı. Tabii bu sempozyuma göre değişiyor. Bu konudaki tolerans payı artı yüzde yirmidir. Amaç çalışmayı ana hatları ile okuyucunun kavramasını sağlamaktır. Bildirinin başlık kısmında önce Türkçe, sonra İngilizce olmak üzere iki dilde başlık yazılması gerekmektedir. Bildiride Türkçe özet ve anahtar kelimeler, sonra ise abstract ile başlayan İngilizce özet ve İngilizce anahtar kelimeler, keywords verilmelidir.
Özet, abstract ve bildiri başlığı kısmında özel semboller, özel karakterler ve matematiksel ifadeler kullanılmamalıdır. Bildiri e, bölümünde artık e, son üçüncü kısım dediğimiz etik ve genel kurallardan artık e, bahsedelim. Genel kurallarda şunları söyleyebiliriz. Sempozyuma gönderilmesi planlanan yazı ve çalışmalar daha önce hiçbir yerde yayınlanmamış ya da yayınlanmak üzere gönderilmemiş, yayınlanmak üzere gönderilmemiş olmalıdır. Editör hakem heyeti, nesnel bir bakış, çift gör, e, körleme tekniği. Bunlar e, işte bildirinin e, inceleme safhasında kullanılıyor. Sempozyuma gönderilen e, yazılarda bir kurum ya da kuruluş tarafından desteklenmiş ya da yüksek lisans veya doktora tezlerinden hazırlanmış çalışmaların ilk sayfanın ilk sayfasının altına dipnot olarak mevcut durum belirtilmelidir. Sempozyuma gönderilen makalelerin sorumluluğu, bilimsel etik kuralları, intihal ve benzeri tek taraflı olarak yazar ya da yazarlara aittir. Sempozyum düzenleyicileri bu konuda bir yükümlülük altına sokulamaz. Sempozyuma gelen makaleler hakem süreci sonrasında gerekli düzeltmelerin yapılması gayesiyle yazarlara gönderildiğinde yazar hakem önerileri dışında kalacak ve orijinal metni değiştirecek boyutta ekleme veya çıkartma yapamaz. Sempozyuma gönderilen makalelerin her türlü hakkı yazar tarafından sempozyuma devredilmiş sayılır. Bu işlem için yazardan bir imza ve onay belgesi istenmez. Sisteme yüklenen çalışmalar her hakkı ile sempozyuma devredilmiş olur. Sempozyumda yapılacak sunumlar belirtilen süreyi aşmayacak biçimde düzenlenmeli ve ilgili görsel materyallerle desteklenmelidir. Tabi burada intihal test programları da var. Turnitin ve diğer e, program. E, size ayrılan e, süreye de tabi dikkat etmemiz gerekiyor. Konuşma süresi ve tartışma dahil olmak üzere toplam maksimum genellikle on beş dakika diyoruz. Etik, e, tabi bu etik de yaklaşık dünyada evrensel olarak diyelim artık kullanılan bir tabir. Sadece akademik çalışmalarla alakalı değil. Mesela sporda bile fair kelimesi e, yer bulmuştur artık. E, bunların hani baş harfiyle e, gördüğünüz gibi F A I R harfleri e, findable, işte bulunabilir, erişilebilir, birlikte çalışılabilir, tekrar kullanılabilir şekilde de bilin, e, bildirinin de etik e, normları bu şekilde kısaca özetlenebilir.
E, kaynakça olarak araştırmamızda işte Beyhan Karpuz, Araştırma Yöntem ve Stratejileri, işte Profesör Doktor Halil Seyitoğlu, Bilimsel Araştırma ve Yazma El Kitabı e, ve işte sosyal e, ağlarımızdan, işte internet sitelerinden de bahsettiğim gibi Anadolu Editörü olsun, diğerleri olsun, buralardan da bahsettik. Ayrıca e, ders hocamız Profesör Doktor Fatih Başçiftçi hocamızın e, vermiş olduğu ders notlarından da yararlanaraktan bu sunumu e, internetin te, tabi desteğini e, es geçmemek lazım. İnternetten de detaylı bir şekilde faydalanaraktan da e, kaynakçalar hakkında bilgi topladık ve bildiri hakkında da e, gerekli sunumumuzu bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Arkadaşlar, sunumumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. E, Fatih Başçiftçi hocamıza özellikle teşekkürlerimizi iletiyorum. E, sunumumuz bu kadar. Teşekkürler.